Merhaba arkadaşlar. Yeni bir videoyla daha karşınızdayız. Bugünkü videomuzda size tecrübe paylaşımında bulunacağız. Traktörümüz New Holland T3 75. Bugün bahçede başımıza bir olay geldi. Bahçe temizlerken biliyorsunuz bu yeni nesil traktörlerin depoları artık plastik. Altında küçük bir saç koruma var. Traktörün deposunu deldik. Deponun fiyatı bugün itibariyle 15.000 TL olduğunu söylüyorlar. Depoyu deldik. Daha doğrusu depo delinmedi. Çatladı, mazot akıtıyordu. Biz de ne yapalım edelim diye düşünürken aklıma traktörü vinçe takıp havaya kaldırmak geldi. Traktörü vinçe taktım, havaya kaldırdım. İlk başta bir mazotu boşalttım. Depoda kalan mazotu biraz kovanın içine. Daha sonra delik şu ön taraftadı. Şimdi birazdan onu da göstereceğim. Mazotun geriye akmasını, delikten mazot gelmemesini kaynak yapacaktım. Onun için şey yaptım. Tabii bu kaynak nasıl olacak onu da size göstereceğim. Bunu plastik kaynakla tamir ediliyor. Böyle büyük yırtık yoksa, çatlaklar varsa. Sorduğumda deponun sökülüp inmesi, yıkanması gerektiğini söylediler. Ben bunu nasıl pratik yaparım derken düşünürken aklıma vinç geldi. Traktörü kaldırmak ve PPRC boru kaynak makinesi. Biliyorsunuz PPRC boru, yani PPRC'de bir plastik türevi madde. Plastiklerin kaynağı aynı cins olması lazım. Plastiklerin kaynağı. Mesela plastiklerin de 40 çeşidi var. Örnek attım ben, bilenler yazsın. Aynı cins plastikleri birbirine kaynak yapabilirsiniz. Tabii biz bunu kaynak makinesinden eritme ve bulama yöntemi diyeyim. Kaynak yaptık. Şöyle şu şekilde bakın. Bu PPRC kaynak makinesi. Bunun ucundakini çıkardım. Bu uç taraf deponun o yırtık yerine rahat girsin diye. Onu şu şekilde tamir yaptım. Böyle yattım artık altına 300 dereceye getirdim ayarını. Ve şurada gördüğünüz üzere bakın. Şurayı kaynak yaptım. Erittim böyle. Bakın burası böyle çatlamıştı. Buradan da mazotu boşalttık. Böyle bir altı yamuldu. Bu şekilde kaynak yaptık. Şimdi mazotu koyuyoruz ve motoru düzleyeceğiz bakalım. Akacak mı? Siz değerli takipçilerimizle paylaşacağız bunu. Mehmet, sanki şurada bir nemlenme var. Bunun başında conta var mıydı?
Nerede?
Bunun başında, şu taktığın tapanın, mazot boşaltma tapasının başında. Conta var mıydı?
Sildim onu ben.
E niye bu nemli?
Neresi nemli ya?
İyi sıkmadın mı?
Değil, değil. Sıktım ya. Nemli değil abi, eline bak.
He, iyi tamam. Bana öyle geliyor olabilir ama belki içinde şu delikte kalmıştır mazot.
Parlıyor parlıyor. Olabilir o.
O sızmıştır. İşte burayı arkadaşlar, burada yaklaşık 3 santim boyunda bir çatlak vardı.
Şimdi
Ağaç buraya vurdu. Bunu yaptık. Isı kaynak tabancasından şu görmüş olduğunuz.
indirelim aşağı.
Evet, şimdi indirip test edeceğiz. Biraz işimiz sakat.
Evet.
Evet, traktör üzerimize düşebilir. Şu vinçle kaldırdık traktörü. Altına yine odun koyduk ama bakacağız şimdi. Yaptık mı, başardık mı? Evet, üstüm battı biraz. Evet, şimdi indiriyoruz arkadaşlar. Ben odunu tutayım. Kaldırdık. Evet. Odunu çıkardık. Vinçle indiriyoruz. Bakalım akacak mı arkadaşlar?
Bismillahirrahmanirrahim.
Evet, kardeşim giriyor şimdi kontrole. Bak bakayım Mehmet. Var mı bir şey?
Şu an bir şey yok abi.
İyi, tamam, evet. Arkadaşlar bunu da bu şekilde yaptık. Evet, bu tecrübemizi de sizinle paylaştık. Traktörün deposu patladığında, çatladığında nasıl kaynak yapacağınızı alevsiz ısıyla. Bu ne olur? Isı tabancası da olabilir. Hani şöyle sıcak hava üfleyen var. Onlardan da olabilir. Yoksa böyle bir PPRC ısı tabancası da olabilir. Aynı cins ham maddeden bulup bunun üzerinde eritip ya da çatlak küçükse bunu o bölgeye değdirerek çatlağı tamir edebilirsiniz. Evet arkadaşlar, bugünkü tamir işimizi de bitirdik. Her gün bir iş çıkıyor bizim bu çiftlikte. Yani asgari ücretle adam alsak boş kalmaz yani. Her gün bir arıza, bir sorun var. Çeşme arızası için geldik. Çeşmeyi bulamadık. Çeşmeleri değiştireceğiz. Hayvanların ahırındaki. Traktörün deposunun patladığının haberini aldık. Kardeşim söyledi. O benden önce gelmiş, çalışıyordu. Yaptık. Olsun. Cana gelmesin, mala gelsin. Hiçbir şey önemli değil. Araçta kasko da var zaten. Kaskodan da değiştirebilirdik bunu. 15.000 lira fiyat diyor servis. Hani tabii bu parçayı almak için parayı sen ödüyorsun. Daha sonra kaskonun peşinde koşuyorsun parayı versin diye. Gerek yok. Bir de yırtık içinde değiştirmeye. Bu şekilde yaptık. Ben şimdi bunun ham maddesini bilmiyorum. Hangi tür plastikten olduğu. Plastik ama hani PPA var, PPRC var. Plastiğin de bir dünya çeşidi var. Şimdi bize bu tecrübe oldu. Bu deponun eskisinden bir parça, bir avuç kadar bir parça alacağım şeyden. New Holland servisinden. Burada yedekte dursun. Bir şey olduğunda bu makinenin üzerinde eritip tekrar buraya uygularız. Bu şekilde de bu işi bitirdik. Evet kardeşim. Nasıl, bitirdik mi?
İyi oldu vallahi.
Ya bu depoyu öyle bir yere koymuşlar ki.
Bir daha bakıyor. Saçını da incecik yapmışlar. Öteki traktörünki New Holland, onunki de kapkalın altı.
Ya işte zamanla
Çalıyorlardı.
parçaları eksiltiyorlar işte ya. Tamam mı?
Şu an yok abi nemlenme hiç.
İyi, tamam. Evet, bu işte yaptık. Zamanla yani bu parçaları inceltiyorlar. Yani bu depoyu bunun altına koymuşlar. Ya, öteki traktörümde de altıda ama onda daha kalındı. Şimdi bu deponun bir de işçiliği zor. Hani servise götürseniz bunu komple sökecek. Bu platformu çıkartması gerekiyor herhalde. Ya da bu alttan mı sökülüyor tam bilemiyorum ama bayağı bir söküm işi olacak. Bir söküm olmadan yaptık Allah'a şükür. Bu arada da traktörle ilgili daha önceki videolarda soran arkadaşlar olmuş. Nasıl, memnun musunuz diye traktörden. Traktörden çok memnunuz. Hatta traktörü benden daha çok kullanan kardeşim var. O size anlatsın traktörü. Soranlar oluyor videoların altında. Evet Mehmet, T465B'den bunun 75'in farkını soruyorlar. Aralarında çok bir fark var mı? Yakıt farkı var mı? Onu soruyorlar. Memnun musunuz? Ne diyorsun?
Yakıt az bir, çok az bir farklı yakıyor. Biraz daha farklı yakıyor ama yer sürerken bundan daha güçlü gidebiliyorsun, hiç takılmıyor.
Bir de şey, kafa kaldırma olayları yok. Geniş.
Kafa kaldırma olayı yok canım. Kaldırmıyor.
Yani traktörden biz memnunuz. Almak isteyenlere tavsiye ederiz. Şimdi bunun T4 75B'si de çıkmış galiba. 70B mi artık? Yok, T4 70B, düzeltiyorum. T4 70B var, 80B var. T4 80B'si bundan aynı güçte. 75 beygir.
Oldu.
Onun ne farkı var? Ben göremedim fuarda bir farkını. Sadece gördüğüm fark şu.
Oto yıkamamızı da göster. Oto yıkamayı göster.
Şimdi şöyle arkada çeki kontrol.
Bunu gösterdin mi?
Evet, bu da oto yıkamamız bizim. BİM'den almıştık. Daha önce bahsettim. Böyle bir döner aparat yaptık üzerine.
Evet, işi takabilir.
Evet, fişi tak oradan. Depo kapalı, kapalı mı mazot deposu? Evet, bu da oto yıkamamız. Basınçlı yıkama. Pratik oluyor böyle traktörü, araçları, motosikletleri altına çekip yıkıyoruz. 400 TL'ye almıştım bunu arkadaşlar. Balkonda, terasta halı malı yıkarım diye. O iş olmadı. Hani halı malı yıkamadık. Halıları yine yıkamacıya veriyoruz. Buraya getirdik. Böyle bir yıkama tertibatı kurduk. Traktörü vesaire yıkıyoruz böyle. Tabii bu kullandığımız kaynak suyu. Kaynak suyu pislikler gelip motoru tıkamasın diye şu basınçlı yıkama motoruna hemen şuraya bir filtre koydum.
Bunlar tamamen kendi fikirlerimiz. Kendimiz yapıyoruz her şeyi. Bütün alet ekipmanlarımız var. Zaten çiftçi olan birinde de hepsinin olması gerekiyor. Evet arkadaşlar, bu videoda ufak da olsa sizinle bir tecrübemizi paylaştık. Biz videolarımızı kurgu, edit yapmadan direkt atıyoruz. Bazen dilimiz sürçebilir. Dilimiz sürçürse, sürçülisan ettiysek affola. Kanalımıza abone olmayı, videoları beğenmeyi, yorum yapmayı unutmayın. Evet arkadaşlar, başka bir videoda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Kendinize iyi bakın.